Dediler yazık lan vallahi ya, yazık. Üçü de üçü de tam bir orospucuğumdan. Sen onu da söyleme şimdi bak. Oyunda bir Fatih olsa verecekler eksi otuzu çıkaracaklar. Ya adama. vallahi yuh ya. Bir mermiye yavuzuruyor. Nerede nereye vurdu adamı? Adam ne yapıyor ya? Öbürküler ne yapıyor? Ötekiler adam bulamadı. Salaklar koşuyor. Biri George Brown oraya gitmiş. Motherfucker, motherfucker mother hacker. Bir saniye bir saniye bir saniye hacker. ya ya. Öteki gidiyor George'un bu tarafına. Öteki de... Ne de ama ben artık el karşıda. Bu araçtan hızlı gidiyor adam ya. Bu ne ya? Baje trah kidi jaldi pahunche. Aman Allah kash. Kankaşı dur. Hey, hey, game regard kro. Maine bhi pata hai bande kidhar na bak. Aha, 2 number vurdu. <laughs> And bolma. Dünger misiz bizim takımdakiler. Yep.